Bandırma Halk Eğitimi Merkezi ile Bandırma Engelli ve Engelli Aileleri Derneği'nin işbirliğiyle başlatılan Duyan Gözler Konuşan Eller projesinde sona yaklaşıldı. Kasım 2024'te başlayan ve 3 ay süren Türk İşaret Dili eğitimi, kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan 74 personelin katılımıyla tamamlanmak üzere. Bandırma Belediyesi Engelli Koordinasyon Merkezi'nin eğitmeni ve tercümanı Ahmet Duran tarafından verilen eğitimler haftada 20 saat olarak planlandı. Eğitimler derneğin sahil bandındaki yerinde düzenlenirken katılımcılar işitme engelli bireylerle daha etkili iletişim kurmayı öğrenerek toplumsal uyuma katkı sağladı. Proje dezavantajlı grupların sosyal hayata daha etkin katılımını sağlamak ve iletişim sorunlarını ortadan kaldırmak gibi önemli hedefleri içeriyor. Eğitimlere eksiksiz katılım sağlayan kursiyerlere program sonunda sertifika takdim edilecek. Bu süreç işitme engelli bireylerin kamu hizmetlerinden daha etkin yararlanmasına ve sosyal hayatta daha aktif rol oynamasına katkı sunmayı amaçlıyor.
Acıma. Acıma. Bir daha acıma. Alternatifi var. Günah işaretini kullanabiliyoruz, değil mi? Günah. Yapalım. Günah. Günah. Heh, burada. Yapalım. Günah. Bir daha günah. Günahı bunu açıklama. Bir daha açıklama. Adı aslında açıklama. Bir daha açıklama. Basın açıklaması diyelim. Basın. Bir daha düz yapalım. Basın açıklaması. Basın açıklaması. Bir daha basın açıklaması. Bandırma'da basın açıklaması yapıldı. Bir kez daha. Bandırma'da basın açıklaması yapıldı. Sonra ne? Soyadım neyle yapalım? Soyadım. Bir daha. Soyadım. Bir kez daha. Soyadın ne? Bir daha yapalım. Soyadın. Neyi eklemeyelim bu sefer? Direkt mimikle yapalım burayı. Yapalım. Soyadın. Bir kez daha. Soyadın. Şimdi belli bir seviyeye geldiğimiz için artık şunu yapabiliriz. Soyad derken bunu da kullanabiliyorsunuz. Ama aynı şekilde yapın. Değdirmeyin. Soyad. Bir daha. Soyad. Sorun. Soyadın. Bir daha. Soyadın. Bir kez daha. Soyadın. Şimdi birleştirelim. Adın, soyadın diyelim. Adın, soyadın da diyebilirsiniz. Soyadın da olur. Yapalım. Soyadın. Neden böyle geliyor biliyor musunuz? Aile ifadesi var ya burada. Adalar, bir kez daha adalar. Bir de ada ifadesi var. Neydi bu?
Boğa.
Boğa, Dana, değil mi?
İspanya.
İspanya, İspanya ve İspanya. Teşekkür ederim. Bir daha teşekkür ederim. İlk gün öğrendiğimiz, şunu yapmıştık. Şunu yaptık. Geçmiş olsun. Yapalım. Geçmiş olsun. Bir daha geçmiş olsun. Ama